AKP'yi desteklemek açlığı, yoksulluğu, çaresizliği, işsizliği, gerçekten aç kalmayı tercih etmek demektir. AKP'yi tercih etmek demek, derinleşen yoksulluğu tercih etmek demektir. AKP'yi tercih etmek demek, Türkiye'deki sosyal, kültürel, ekonomik, yaşamın her alanında daha çok derinleşen krizleri desteklemek ve onaylamak demektir. Türkiye halkları ve Türkiye toplumu bunu hak etmiyor. Türkiye halkları yoksulluğu, açlığı, çaresizliği asla hak etmiyor. Çünkü 85 milyonluk bir pazar, verimli toprakları olan çok zengin bir coğrafya ve akıllı insanlarıyla dolu bir ülkede yaşıyoruz. Ama bunların tamamını sömüren kimdir? AKP ve AKP'nin yandaşları ve biz bu sisteme ve düzene hayır diyeceğiz.